Herkese merhaba, ben Ülkü. Yeni videoma hoş geldiniz. Genellikle Eskişehir yolu aksında hep portföyleri çekiyoruz. Çünkü o bölgede daha çok portföy çalışıyoruz ama bugün bir farklılık yaptım ve Çankaya bölgesindeyim. Ankara'nın tam merkezindeyim. Birazcık farklı bir portföy çekeceğiz bugün. Portakal Çiçeği Rezidans'tayım. Ee, burada portföy sahibi danışman arkadaşımın çok güzel bir portföyü var. Onu göstermek istedim. Çok güzel bir yatırım değeri de var. Hem de Tuna burada aynı zamanda mülk sahibi bu projede. O yüzden bu projeyle ilgili daha fazla detayı ondan dinleyelim istedim. Hadi gelin daireyi bir gezelim. Burası aslında birazcık girdiğimiz anda otel konsepti hissettiriyor bana. Gerçekten tamamıyla bir otel konseptiyle çalışan bir rezidans. E, Tuna merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. E, yeşil giymişiz ikimiz de.
Evet, bugün bugün uyumluyuz.
Süper. <laughs> E, Tuna, bu portföy, bu portföyle ilgili detayları senden dinlemek istiyorum.
Tabii ki de.
Çünkü çok farklı bir yer.
Evet,
Rezidans olarak anlattığımız yerlerden de birazcık farklı.
tabii ki de.
E, bu portföyle ilgili detayları senden dinleyelim.
Ee, Portakal Çiçeği Rezidans'ta on yedi tane konsolosluk, farklı konsolosluk çalışanı ve konsolos, e, görev almakta. Hem, e, konut hem de ofis olarak kullanılıyor şu anda burası. E, dolayısıyla Ankara'nın göbeğinde, e, sanki yabancı bir ülkedeymişsiniz gibi hissedebileceğiniz bir lokasyon burası. E, hem yapı mimarisi hem donatısı bakımından da, e, bunu size fazlaca hissettirebilen bir, e, konut projesi burası.
Hı hı. Evet.
E, farklı türdeki yatırımcıların ilgisini çekiyor. Döviz olarak, e, getirisi olduğu bakımından. E, dolayısıyla da, e, cazibe merkezlerinden bir tanesi bu bölgedeki. Biz de yatırımcılarımıza burayı tercih etmeleri yönünde bir tavsiyede bulunabiliriz.
Kesinlikle. E, hem mimari anlamında dikkat çekiyor. Hani e, Atakule ile birlikte böyle oldukça iddialı bir mimarisi var.
Evet. Evet.
E, hem içine girdiğinizde de farklı bir e, havası var. Neler var içeride?
Bir defa muhteşem bir sanat galerisi bulunmakta.
Evet.
Ee, Ankara'daki en kapsamlı sanat galerilerinden bir tanesidir. Tabii buraya dışarıdan, e, her geleni almıyorlar. Sadece konut sahiplerine özel ve misafirlerine özel sunumların ve, e, ağırlamaların yapılabileceği bir, e, galeridir.
Galeri. Hı hı.
E, onun haricinde yarı olimpik bir, e, yüzme havuzu bulunuyor. Gene, e, burada konaklayanların, e, kullanabileceği niteliktedir.
Hı hı.
Ayrıca Cork diye bir Irish pub, e, bulunmakta. O da konsolosluk çalışanlarının, e, yemeklerini e, yedikleri çok tercih edilen bir e, lokasyondur.
Hı hı.
E,
Sadece ama konsolosluk çalışanı veya ofis veya rezidans odaklı da değil.
değil.
Aynı zamanda sanki çok büyük daireler de var.
Değil.
üç artı bir, dört artı bir gibi.
bir artı birden beş artı bire kadar gidiyor.
Hı hı.
Metrekarelerde altmış sekiz metrekareden üç yüz elli metrekarelere, hatta en üst katta satılan farklı bir dairede altı yüz metrekareleri konuşabildiğimiz, kendi içerisinde asansörü ve dubleks yapısıyla dikkati çeken bir daire de var burada.
Hmm.
O yüzden hani nitelikleri çok farklı, konaklayan insanların taleplerine tamamen cevap verebilecek bir proje.
Şimdi biraz önce işte ilk geldiğimizde böyle buraları hazırlarken hani Tuna bir şeyden bahsetti. Dedi ki burada böyle bir temizlik sıkıntısı olur olmaz.
Evet.
Ne yapıyoruz?
Aslında rezidans kelimesinin tam karşılığını veren bir hizmet sunuluyor burada. Dairenizin temizliğine ihtiyaç duyulduğu takdirde yönetimle kontak kurarak evinize iki gün sonrasına bir temizlik hizmeti alıp sabah girip öğleden sonra veya tam gün temizleyip akşamları size teslim edilen bir daireniz oluyor.
Ee, o da hani sanıyorum aidata yansıtılıyor, faturalandırılıyor temizlik.
Evet, ücreti de herhangi bir e, kişiyle muhatap olmuyorsunuz. Orada muhatabınız yönetim. Size yönetim bunun faturasını e, aidata ekleyip e, ay sonunda size gönderiyor.
Ee, çok fazla rezidans var Ankara'da ama bu tarz hizmetlerin olduğu rezidans sayısı bir iki. Daire gezelim mi?
Tabii ki de buyurun.
Şimdi girdiğimizde hemen bir böyle vestiyer alanı var. Burası nasıl Tuna? Sen anlat istersen.
Burası açık mutfak şeklinde tasarlanmış. E, Tam ankastre olarak e, buzdolabı, bulaşık makinesi bulunmaktadır. E, Ariston marka davlumbaz, elektrikli ocak ve fırın burada standart olarak sunulmaktadır. Bir ufak yemek masası, oturma koltuğu ve televizyon bulunmaktadır bu yaşam alanında.
Bu şekilde teslim edilmiş değil mi? Yani bu e,
Evet, bütün, bütün dairelerde bu şekilde. Bunun haricinde bu şekilde olmayanlarda natamam teslim edildi. İnsanlar, alanlar kendi içine istedikleri gibi dekore ettiler.
hı hı.
Yani burada aslında iki tip e, seçenek var. Ya bu şekilde teslim alabilirsiniz ya da natamam, yani yerin sadece şapını atıp size o şekilde teslim ediyorlar.
Seçenek var. Teslim ediyorlar. Hı hı. Ee, hemen burada bir banyosu var dairenin. Şöyle içeriye doğru açılıyor. Şöyle küçük bir banyo var. Ve sonrasında da yatak odası var değil mi?
Evet. Burada e, nevresim takımına kadar, ütü masası, çamaşır sepetine kadar e, sunulan bir e, detay var.
Hı hı. Evet, oldukça güzel, kompakt. Kaç metrekare? Seni şöyle alayım mı? Yanıma alayım.
Tamam, tabii ki de. E, burası altmış sekiz metrekare brüt, elli beş metrekare nettir.
Hı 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 hı.
E, baktığı cephe itibariyle güney cephedir. E, tam neredeyiz?
Tam neredeyiz?
Atakule'ye e, yürüme mesafesi, beş dakikalık bir yürüme mesafesindeyiz.
Güvenlik Caddesi'nin e, yakınındayız şu anda.
Mahalle olarak da Aziziye olarak geçiyor.
Aziziye Mahallesi geçiyor. Çok popülerdir. Portakal Çiçeği Parkı'nın da tam üstünde bulunuyoruz.
Evet, şey o, o da çok güzel. Portakal Çiçeği ismi de çok güzel.
Evet.
Güzel bir yatırım değeri var. Hani e, şu an tabii bu e, Mart on altı, on yedi Mart itibariyle olan değerini söyleyelim.
on altı Mart'ta. Hı hı.
Tabii ki fiyatlar çok hızlı değişiyor. E, kira getirisi nasıl? İlanda ne kadarlık bir fiyattasınız?
Ee, satılık olarak e, dört milyon altı yüz elli bin lirada ilandayız. Ee, bugün güncel olarak kurdan da beklentimiz döviz bazında kira getirisi olarak dokuz yüz dolar bir talebimiz var.
Hı hı. E, çok güzel bir portföy. Ee, özellikle döviz bazında yatırımcılar için, bunu öne alan yatırımcılar için çok güzel bir portföy. Biz şimdi böyle daireyi gezdik. Buradaki bu rezidanstaki farklı o bahsettiğin yerleri de gezeceğiz.
Tabii ki de.
O şekilde bitireceğiz.
Tamam.